Start verildi ve iki bin on dört yılı Çanakkale Zaferi koşusu başladı değerli yarışseverler. iki numaralı Aşkar Bey çıkışta rakiplerinin üç dört boy kadar gerisine düştü. Yine sekiz numaralı Ebabil de iki boy gecikmeli başladı koşuya. Bu iki ismin aksine iyi çıkış yapan bin dört yüzü en yakın rakibin iki boy kadar önde geçen yedi numaralı Cankardeşler oldu. Bariyer dibinden Ulu Erken gösteriyor. Hemen dışında yer tutan isim dört numaralı Azmi Reis oldu. Azmi Reis'in bir buçuk boy kadar gerisinde dış kulvardan şimdi doldurup Can Caş da öndeki birinci mücadelesi ortak olmaya çalışıyor. yedi numaralı Cankardeşler kaçıyor. Fark bir boy kadar. altı numaralı Cancaş ikinciliği attı kendini. Bariyer dibinde üçüncülükte kaldı. on iki numaralı Uluer. Uluer'in hemen dışında dört numaralı Azmi Reis. Bariyer dibinden önleri on bir numaralı Şahin Tepesi geliyor. Onların dışına çıktı on numaralı Mengübert. Mengübert'in bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvara yakın bir numaralı Ada Ağası. Hemen dışında üç numaralı Atasoy. Atasoy'un bir boy kadar gerisinde dış kulvarda beş numaralı Başkaynak. iki buçuk boy kadar geride Aşkar Bey. Onun hemen içinde sekiz numaralı Ebabil şeklinde safkanlar son viraja doğru yaklaşıyor. Koşunun liderliğini yedi numaralı Cankardeşler yapıyor ancak buralarda altı numaralı Cancaş ve dışından yüklenen on numaralı Mengübert ikilisi onu sıkıştırmaya başladılar. Bariyer dibinde dördüncülükte kaldı on iki numaralı Uluer. Hemen dışlarında Azmi Reis, iki buçuk boy kadar geride iç kulvarda Şahin Tepesi. Hemen dışında on üç numaralı Zeki Bey şeklinde Çanakkale Zaferi koşusunda son düzlüğe çıktık. dört yüz geçilmek üzere Cankardeşler liderliğini korumaya çalışıyor. on iki numaralı Uluer buralarda geldi. Rakibiyle olan farkı bir boyuna kadar indirdi. Cankardeşler direnmeye çalışıyor. Hemen dışına on iki numaralı Uluer ver. iki yüze doğru gidiyoruz. Geriden üç boy kadar geriden Azmi Reis de gelmeye çalışıyor ancak önde iki safkan var. Bunlar iç kulvarda Cankardeşler ve onu yakalamaya çalışan on iki numaralı Uluer. Çanakkale Zaferi koşusunda son elli geçilgen az farklı Cankardeşler önde. Fark bir boy kadar. on iki numaralı Uluer gelse de Cankardeşler geçilmiyor. Koşuyu da Cankardeşler kazanıyor. Uluer ikinci oldu. Şahin Tepesi üçüncü olurken dört numaralı Azmi Reis tabelayı tamamladı. Günün beşinci koşusu olan açık grup bir mücadele. Çanakkale Zaferi koşusunu Sayın Muzaffer Can'ın yedi numarayla start alan Cankardeşler isimli tayı Halis Karataş'la kazandı.